Merhaba dostlar, bugün sizlere Twitter'dan tek tuşla nasıl video veya fotoğrafları hızlıca indirebilirsiniz? En yüksek kalitede bunu göstereceğim. Bunu yapmamız için bizim bir tane eklentiye ihtiyacımız var. Media Harvest Twitter Media Downloader. Ee, bunun linkini aşağıda paylaşacağım. Ama linki değişmiş olabilir. Siz belki çok sonradan izleyecek olabilirsiniz. Bu ismi yazarsanız internete çıkacaktır zaten. Buradan al butonuna tıklıyorum ve uzantı ekle dedim. Gördüğünüz gibi uzantı eklendi. Daha sonra Twitter'a girdiğimde örnek veriyorum bu sayfadan şu videoyu indireceğim. Burada paylaş butonu olması gerekiyor normalde ve sağında yeni bir buton eklendi gördüğünüz gibi. Buna tıklıyorum ve videomuz indi. Gördüğünüz gibi. Bir de fotoğraf deneyelim. Bir de bu fotoğrafı indirelim. Gördüğünüz gibi bunda da herhangi bir sıkıntı olmadı. Bu kadar basit indirmesi dostlar. Ee, bir de şöyle bir ayar yapacağım. Örnek veriyorum, siz bunları indirdiğinizde bir klasöre kaydediyor. Eğer klasöre kaydetmesini istemiyorsanız arkadaşlar, e, eklentiye geldiniz, tıkladınız, ayarlar. Burada e, dosyanın nasıl kaydedileceğini seçebilirsiniz. Örneğin akıntı yerine kapatıp açabilirsiniz. Tweet I D olsun ve olmasın. Akıntı I D gelsin. Bu dosya adlarını nasıl sınıflandıracağız? Mesela Create Subdirectory diyor ki bir tane ayrı bir klasör oluştur diyor. Burada klasörün ismi. Bunu kapatıp açabilirsiniz. Tercihe bağlı. Bu eklenti de bu şekildeydi arkadaşlar. En hızlı ve e, en iyi şekilde indirmenizi sağlayan eklenti şu an piyasadaki en iyi eklentilerden bir tanesi bu. Ben çoğu eklentiyi kurdum, denedim. Bana en faydası dokunan ve işime yarayan bu oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.